Epic Gaming'den herkese merhabalar, ben Onur. Bugün sizinle Minecraft Normal Survival serisine başlıyoruz. Arkadaşlar, Texture Pack'le oynayacağım. Texture Pack'in linkini aşağıya veririm. Bonus chest'ten bunlar çıktı. Bunlarla kazalım. Biraz sonra taşa geçeriz. Direkt hatta crafting yapıp taşa geçeceğim. Crafting table falan çok güzel gözüküyor. Geçelim. Oo. İlk defa deniyorum texture pack'i. Rastgele seçtim. Taş yok mu? Ana! Şansa bak lan. Hadi. Buraya bir işaret mi yapsak? Buranın şeyi kaç? Bakayım ben. X eksi 205 Y 67. Tamam ya, burayı buluruz biz. Eksi 205 67. Nereden tutacağım ben aklımda? Şansa bak lan, direkt maden çıktı. Su olsa atlardım. Bu tarafa doğru kalalım ama. Ben de diyorum neden taş yok. Tamam, bura oraya çıkmıyor. Taş bir tane çıktı. Karar burası. Oyun şeyi karamsarmış. Açalım bunu parlağa. Bir 20 tane kazdık mı yeter. İlk bölüm her zamanki şeyleri yaparız arkadaşlar. Evi yaparız. Daha sonra öteki işlere de girişiriz. 11 15'e tamamlayayım. Evet, 15. Kömür bulmamız lazım bizim de, olsun. Odun kömürü yaparız bulamazsak. Ay, crafting'de şunu yapayım bir. Hatta ikişer tane yapayım da. Çok güzel test pack. Tamam, bu ağaça başlayalım. Bir stack oldu mu bu? Yeter, biraz da beyazdan kazarız. Onu da tavana yapmak için. Ana, bu beyaz böyle neden kalın gibi gözüktü gözüme. Belirli bir seed kullanmadım arkadaşlar. Rastgele gelen bir yer burası. Neden FPS düşüyor acaba?
Ağaç kazınca konuşacak bir şey olmuyor. Lan mouse takıldı bir anda aşağı inmiyor. Dur şunu şuraya koyalım da kaç tane olduğunu görelim. Bugün tek başımayım. Gökhan yok. O daha sonradan gelir. Böyle bir dahaki bölümlerde falan. Lan sen neden FPS düşüyor? FPS çok düşük lan, 25, 21. Biraz önce FPS 107'di arkadaşlar. 107'di, şimdi 35, 40, 21, 23. Beyazdan da kes. Bak, koyun da var hemen, hiç aramayız koyun. Yatak yapmak için. 62 oldu. Başka koyun. Burada bir tane daha var. Evet, şu boş alana yaparız. Burası güzel olur. Tamam, şurası güzel olur. 64'ten biraz daha fazla kazayım da biraz büyük yapacağım evi. 63, 64. Bir dakika. Bunu da buraya koyalım. Bir de 15-16 tane daha kazayım. Keseyim daha doğrusu. 8, 9, 10, 12. Aa, kırıldı. Bir tane daha var. Aa, açlık da oldu. Oyun normalde. Normalde kalsın zaten. Test peki adını alta aşağıya veririm. Arkadaşlar yazarım aşağıya.
Şuraya da kazdım mı tamamdır. 32'li yapayım işte. 33'lü oldu. Beyazdan da biraz kazalım. O da tabanı yapmak için. Beyazı da şuraya koyayım. Elmalardan yiyeyim biraz. Ana. Lan. Tamam ya, az bir şey açtık için yenmedi. Beyazlar sanki güne benzemiş lan. Ay, yünmüş lan bunlar zaten. Huş. Huş ağacı. O elma al. Bunları da al, ekeriz ben. Az bir şey. 32 tane bundan kazayım yeter işte. Akşam oluyor herhalde. Akşam oldu. Yatarız hemen, yatak yapıp yatarız. Hatta şimdi koy crafting'i. Lan. Şuraya da alta. O yatak da güzel gözüktü. Tamam, yatalım. Hiç zombiler çıkmadan yatalım. Kır şuradan. 32 oldum, bırakırım. Bir tane daha kestik işte bir ağaçtan. 33, 34, 35. Tamam. Gidelim evi yapalım arkadaşlar. Biraz kum da lazım. Kum zaten dibimizde varmış. Evi tam şuraya yapacağım arkadaşlar. Hatta şuraya yapacağım. Şu kadarını dönüştür, geri kalanını bir dönüştürmeyeyim. Şunları da şuraya al. Şunu da şuraya. Şöyle yapacağım. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 3, 4. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10, 11, 12.
15. 1. Buraya iki tane kapı. Bakayım yanlış. Geri geldik arkadaşlar. Bir şey oldu da o yüzden videoyu kapattım. Şimdi eve şöyle bir şekil verdim. Uzaktan göstereceğim. Bir şuraya bir yapayım. Bitiyor zaten ev. Bitiyor. Şimdi bir kat daha şey yapalım. Şuraya iki kapı. Şuraya pencere. 1, 2 eşit olsun oraya. Daha sonra 1, 1, 2, 3. 3 tane. 1, 2, 3, 4. Dörtlü bir pencere. Hatta beşli bir pencere mi olsun? Beşli bir pencere olsun. Camı koyarız oraya. Beşli. Karşıya da aynısını yapalım. Odun yetecek mi çatıyı kapatmak için hiç bilmiyorum, yetmeyecek gibi. Dönüştürmemiş odunları da şu kenara koydum arkadaşlar, güzel gözüksün diye. Olmazsa keserim. Ne olacak? Biraz büyük yapayım diyorum evi, rahat rahat olsun. Buraya kapı. Buraya aynı şekilde. Daha sonra nasıl yaptım? Buraya da aynı şekilde. Üf. Buraya. Daha sonra 1, 2, 3. Bakayım 1, 2, 3, 4, 5. Tam buradan itibaren bakayım. Doğru. Daha sonra 1. Üstü kapatmaya yetmeyecek arkadaşlar. 3. Daha sonra 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Tamam. Aa, burası şey olmuş, 4 ne olmuş? Tamam. Yettiği kadar çatıya koyalım diyeceğim de yetmeyecek ki. Odun yetmeyecek arkadaşlar. İçeriden inşallah televizyon sesi gelmiyordur. Televizyon çalışıyor arkada mı? Yettiği kadar.
Son 3 tane. Arkadaşlar isterseniz videoyu burada keselim. Ben bir dahaki bölümde evi tamamlamış olarak geri dönerim. Birinci bölümün sonuna geldik. İkinci bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.